Başlık biraz clickbait mi oldu bilmiyorum ama içinde yalan yok en azından. Gerçekten de bu oyun arka planda Müslüm Baba'nın istediğiniz eserini çalabiliyor. Hatta istediğiniz herhangi bir başka şarkıyı, hatta filmi oynatabiliyor oyunun içindeki sanal gökyüzünde. Retro teması ile ilgimi çeken bağımsız bir oyun olan Vecter kanalımda yeni bir serinin doğmasına ön ayak oldu diyebilirim. Hazır konsol fiyatları engin dağları aşmışken Steam Ucuz serisinde Steam'deki uygun fiyatlı ve kaliteli, mümkün olduğunca da retro temalı oyunları sizler için incelemeye çalışacağım dilim döndüğünce. Vecter'a ise ucuz bile diyemeyiz zira kendisi beleş. Ücretsiz bir oyun olmasına rağmen ne reklam içeriyor ne de oyun içi ödeme. Sadece eğer isterseniz oyunun yapımcısına Patreon ya da Ko-fi üzerinden katkıda bulunabiliyorsunuz. Steam'de akıl almaz indirme sayılarına ulaşan bu oyun gerçekten de inanılmaz derecede bağımlılık yapıcı. O kadar akıcı yarış mekanikleri var ki hadi lan bir el daha demekten kendinizi alamıyorsunuz çoğu zaman. Öncelikle oyunun sanat tarzına değinelim. Kanalımın tasarımında benim de ilham aldığım bir sanat tarzı var oyunun. Synthwave. Bu tarz aynı zamanda Retrowave, Future Synth ve Outrun adlarıyla da biliniyor. Bu sanat tarzının tarihini belgesel tadında serimde anlatacağım. Şimdilik oyunumuza geri dönelim. Bağımsız yapımcıların favorisi Unity motoruyla tasarlanan bu şahane oyunun mantığı ve oynanış mekanikleri çok basit. Önünüze gelen hiçbir engele çarpmamaya çalışıyorsunuz. Çarptığınız an oyun bitiyor. Yine sarı renkteki uçuş rampalarının üzerinden geçtiğiniz zaman yönettiğiniz uçak havalanıyor ve çoğunluğu zeminde olan engelleri rahatça geçebiliyorsunuz. Ama elbette ki gökyüzünde de tehlikeler var ve onlara da dikkat etmek zorundasınız. Oyundaki yeşil piramitler ise size ekstra can kazandırıyor. Bu piramitlerden maksimum 3 tane toplayabiliyorsunuz ve de böylece 3 kere çarpma hakkınız oluyor. Her çarpışınızda bu piramitlerden birisi gidiyor ve 4. çarpışınızda oyun bitiyor. Tepeden yağan toplar, dönen çubuklar, yere saplanmış tahtalar, ayrılıp birleşen bir anda yerin dibinden fırlayan duvarlar gibi pek çok özgün element de oyunun içine eklenmiş. Rahat rahat takılayım derseniz casual modunu seçiyorsunuz. Biraz daha zorlasın diyorsanız Top Dog'u, bana bir şey olmaz sen yolla ne varsa diyorsanız da hardcore zorluk seviyesini seçiyorsunuz. Yalnız bu seviye harbiden çok zor, uyandırayım. Bir PlayStation 4 yahut Xbox One kontrolörü bağlarsanız da aynı bilgisayar üzerinden iki kişi de oynayabiliyorsunuz. Lakin insanı uyuşturan, ekrana kitleyen, mayıştıran bir havası var bu oyunun.
Vecter'ın görselliği ise şahane. Tam 80'li yıllar. Oyundaki retro havayı ciğerlerinize çekebilirsiniz doyasıya. Özellikle de oyunun kendi gökyüzü, arka planı ve soundtrack'i insanı çok fena içine çekiyor. Oyuna gelen son güncellemeden sonra eklenen 80'li yılları ve özellikle GTA Vice City'yi anımsatan palmiye figürleri ve equalizer efektleri de şahane olmuş. Morlar, siyahlar, neon ışıklar. 80'li yıllara dair beynimize işlenmiş ne kadar görsel stereotip varsa hepsi Vecter'da. O yıllara yetişememiş olsam da bu oyunu oynarken zihnen o yıllara gidiyorum sanki. Synthwave sanat tarzının ilk önderleri diyebileceğimiz müzisyenlerin özellikle GTA Vice City'den ilham aldığı biliniyor. Vecter'da çok daha ütopik ve gerçeküstü bir görüntü olsa da Vice City'deki Malibu Club'ın aydınlatma efektlerini ve genel atmosferini andıran bir tarzı var bu oyunun. Sanki Vecter 80'lerdeki Atari salonlarında jetonlu makinelerde oynanabilseymiş inanılmaz popüler olurmuş o zamanın gençleri arasında. Aklıma hep bu geldi oynarken, zira zamanın ruhunu o kadar iyi yakalıyor ki. Ama oyunu beğenip oynamak isteyenler için küçük bir ikazda bulunayım. Eğer siz de İngilizce'de motion sickness olarak bildiğimiz Türkçesiyle taşıt hareketinden kaynaklı mide bulantısı varsa oynamamayı tercih edebilirsiniz. Zaten böyle bir rahatsızlığınız varsa Vecter gibi bir oyun ya da herhangi benzer bir oyun sizin için çok uygun olmayacaktır. Zira Vecter çok hızlı bir oyun, her an başka bir engelle karşı karşıya kalabildiğiniz için çok sağlam refleksler ve çok ani hareketler gerektiriyor. Konumuza dönecek olursak başta da belirttiğim gibi Vecter'ın daha önce hiçbir oyunda görmediğim ölçekte bir arka planda medya oynatma seçeneği var. Hani Vice City'de San Andreas'ta bilgisayarımızın bir klasörüne şarkıları attığımızda arabanın içindeki radyoda çalıyordu ya o şarkılar. İşte Vecter'da bu durum çok daha ileride. Zira oyundaki gökyüzünü komple o videoyla kaplıyor ve siz yarışırken bir yandan istediğiniz ne varsa izleyebiliyorsunuz, dinleyebiliyorsunuz. Bunu yapmak da çok kolay. Oyuna girmeden önce arka planda çalmasını istediğiniz YouTube linkini kopyalamanız yeterli. Oyun o linki otomatik olarak algılıyor ve yarış başladıktan birkaç saniye sonra video oynamaya başlıyor. Üstelik de reklamsız olarak. Neler neler izleyebilirsiniz bu oyunu oynarken var ya.
Çok önemli bir konu var.
Buyurun babacığım.
Instagram'a çok mesaj geliyor. Parmağına ne oldu abi diye. Şu şuraya kapıya sıkıştı arkadaşlar.
Sahi mi söylüyorsun?
Evet, şu parmağım kapıya sıkıştı, haberiniz olsun. Ben çok merak ediyorum. Parmağım oldu diye. Kapıya sıkıştı ondan dolayı.
Bunu da gördüm biliyor musun galiba rüyamda.
Rüyanda mı?
Bir tarafının bir tarafa sıkışacağını gördüm ama parmak mıydı değil bilemiyorum.
Hocam biz kar ülkesi değiliz. Kar memleketliyiz. Yani biz karı sevmiyoruz. Anladın mı hocam?
Hüseyin kardeş, herkes kendi parasıyla oynuyor burada. Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
Hayırdırın Ekrem abi. İki zara 100.000 verdim. Her seferinde aynı şey yapıyorsun Ekrem abi. Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Kim kimi koparıyor? Kendi payına amına koyayım. Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Ha? Sen bize mi yapıyorsun lan?
Kurtaş yapıyor burada. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Vatan haini, hain, vatan haini, hain, vatan haini, hain, vatan haini, hain. Ya, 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 gidi ya, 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 gidi ya.
Ve elbette ki videonun başında hafif spoilerını verdiğim Müslüm Baba. Sizler için Hasret Rüzgarları şarkısının başından sonuna kadar hiçbir engele çarpmadan yarışmaya çalıştım ve başardım. İsterseniz şimdi arkanıza yaslanın, bu mükemmel eseri dinleyin ve retro bir atmosferde efkar dağıtın. Yarış performansımı da beğenmeniz temennisiyle RetroTek'ten sevgilerle.
Hasret rüzgarları çok erken esti. Savrulduk sevgilim dertlerden yana. Zamansız dökülen yapraklar gibi ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Zamansız dökülen yapraklar gibi ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Nasıl başlamıştı, bak nasıl bitti. En güzel duygular silindi gitti. Nasıl da sevmiştim, bilirsin seni. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Nasıl da sevmiştim, bilirsin seni. Ayrıldık Sevgilim, doymadım sana. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. O çocuk gülüşün aklımdan gitmez. Yalvarsam Tanrı'ya yazımı silmez. Boşalan kadehler teselli etmez. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Boşalan kadehler teselli etmez. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Nasıl başlamıştı, bak nasıl bitti. En güzel duygular silindi gitti. Nasıl da sevmiştim, bilirsin seni. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Nasıl da sevmiştim, bilirsin seni. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana.